Vallahi esaslı kızmış komutanım. Tabii buldu sizin gibi delikanlıyı. Bırakır mı?
Sabri.
Kamuflajlar da yakıştı ha kanka.
Sağ ol Cengiz Yüzbaşım. Ben o gece Ali Yüzbaşı'nın evindeydim. Hatta o gece değil, ben aylardır onun evinde kalıyorum.
Bak. Ben seni biliyorum sevdim. Asla bir yere gitmene izin vermem.
O kankacığım hoş geldin ya. Gel beraber olsun.
Neyse ki nezaketten anlayan birileri var. Kanka aç da yiyelim hadi. Açmışım vallahi. Çok merak ettim seni. İyisin değil mi? Bir şey yok.
İyiyim iyiyim, merak etme. Sana minnettarım diyeceğim ama yetmeyecek. Can borcum iyice kabardı. Artık ödeyemem bu saatten sonra.
Ne diyeceğim? Ben tam bir sevgi arsızıyım. Yani o sözcükler bana yetmez.
Kimmiş bu beyaz melek? Pardon, hayatımızı kurtaran beyaz melek.
Ya vallahi Cengo doğru söylüyor Selim ya. Söyle bir şarkı da biz de dinleyelim. Ha? Sesin de çok güzelmiş diyorlar. Hadi söyle söyle. Ben de romantikliğim tuttu sandım. Ama nerede? Küçük Ali işte.
Bana kızgınlarken de seni seviyorlar aslında. Sen bunun farkında değilsin biliyor musun? Çünkü sende şeytan tüyü var.
Bu bir iltifat mı şimdi? Hı?
Orasına sen karar ver artık.
Beyaz tenli olduğu için kendisine beyaz melek kod adını takmış demek.
Yaklaş yanıma sakın korkma, yaklaş yanıma sakın korkma. Sana hastayım anla.
E anlat bakalım. Aslı'yla aran nasıl?
Yaklaş yanıma sakın korkma, sana hastayım
Seni çok özleyeceğim.
Ben de.